Bugün La Loven adlı markanın bize göndermiş olduğu lavanta bakım setini sizlerle birlikte inceleyeceğiz.
Şöyle bir yanında ürün geliyor. Bu mükemmel kokuyor bu arada. Banyoya falan asılır değil mi?
Gelir gelmez ev lavanta bahçesi gibi koktu.
Yani banyoya falan asılabilir. Evet, kutusu böyle bu şekilde.
Böyle kapaklı yapmışlar.
Böyle güzel bir kutu yapmışlar.
Çok tatlı. Evet.
Şimdi bunun içinden 3 tane ürün çıkıyor.
Evet.
İlk ürün lavanta yağı.
Evet.
Ne işe yarıyor?
Bunu rahat bir uyku için kullanabilirsiniz. Nasıl kullanacağız? Yastığınıza 1-2 damla damlatıp daha kolay uykuya geçmeyi sağlıyor. Ve ayrıyetten de yine evinizde de buhardanlık varsa 1-2 damla damlatıp o şekilde de kullanabilirsiniz.
Bütün ev lavanta bahçesi gibi kokar.
Evet.
Çok etkili.
Çok güzel kokuyor. Lavanta.
Lavanta bakım yağı.
Evet, bu ürünün de 3 farklı özelliği var. Yani 3 farklı kullanımda kullanabilirsiniz. İlk olarak saçta kullanabilirsiniz. Saç diplerinizden uçlarına kadar sürüp 30 dakika bekleyip kullanabiliyorsunuz. Saça parlaklık ve yumuşaklık kazandırıyor. İkinci olarak masaj yapmak için kullanabilirsiniz. Cildinize herhangi bir yerine, nereye yapmak <laughs> isterseniz size kalmış. Oraya 1-2 damla damlatıp masaj yaparak kullanabiliyoruz. Üçüncü olarak da cildinizde küçük yaralar varsa, akne, ne bileyim tahriş olduysa, kızarıklık varsa oraya da 1-2 damla damlatıp onarım sağlayabiliyoruz.
Bir de bu var. Lavanta hidrosolü. Şöyle bir ürün.
Evet. Bu da ferahlatıcı sprey diye geçiyor.
Bu ne işe yarıyor?
Yani tonik olarak kullanabiliyoruz. Cildimize 1-2 fıs yapsak yeterli. Çünkü zaten çok güzel kokuyor. Buram buram kokusu geliyor. O şekilde kullanabiliriz. Ve ayrıyeten ikinci olarak da tekrardan yine saç uçlarımıza 1-2 sprey sıkarsak çok güzel parlaklık ve yumuşaklık sağlıyor. Bize bu lavanta bakım setini inceleme fırsatı sunan La Loven adlı markaya
Çok teşekkür ederiz.
evet, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere.